Merhabalar. Bugün sizlere konuşma üzerine birkaç şey ifade etmek istiyorum. Bizler e, konuşma sorunu yaşayan kişiler olarak en başta en çok yaptığımız ve en çok çekindiğimiz konu maalesef korkularımız. Korkularımızla yüzleşmekten çok korkuyoruz. Korku var, bir de korkuyla yüzleşmekten çok korkuyoruz. Şimdi olay e, gittikçe kötü bir doğru, yere doğru gidiyor. E, şunu biraz düşünmek gerekiyor. Daha doğrusu kendi hayatımıza biraz dönüp bakmamız gerektiğinde şunu görüyoruz. Korkularımızla yüzleşmiyoruz fakat korkular bir türlü bitmiyor. Bitmemekle beraber e, sorun da sorun da bitmiyor. Yani sorun da olduğu yerde kalıyor. Hatta gittikçe kötüye doğru gidiyor. Çünkü hiç, hiçbir çalışma yapmıyorsun, hiçbir eylem yapmıyorsun, hiçbir pratik, hiçbir şey yapmayınca da dolayısıyla geri doğru gidiyorsun. Ve karşılaşmış olduğun bazı sorunlar, karşılaşmış olduğun bazı özellikle e, yani korktuğun e, alanların e, sayısı arttıkça diyelim ki toplu karşısında konuşman gerekiyor. Hiç yapmadan belki bir şey e, veli toplantısına gitmişsin, konuşman gerekiyor. Orada sana söz hakkı veriliyor. Aman diyorsun, e, konuşmamam gerekiyor. E, öyle bir şey daha beklemiyorsun. Büyük bir korkun var ve konuşunca ve senin korkun iki üç kat daha orada artmış oluyor ve daha kötü bir hale girmiş oluyorsun. Şimdi korkularımızla yüzleşmekten neden korkuyoruz? Korkularımızla yüzleşmek, yüzleşmemek bize bir şey kazandırıyor mu? Önce ona bakmak lazım. Ondan sonra eğer bunlar bize fayda sağlıyorsa ondan sonra yaptığımız şeye devam edelim. Ama fayda sağlamıyorsa bu yapmış olduğumuz alışkanlıklarımızı terk etmemiz gerekiyor. Yani korkularımızla yüzleşmek bize kazandırıyorsa ilerlemek gerekiyor o konuda. Yok, korkularımızla yüzleşmemek bu sorunu çözüyor mu? Maalesef çözmüyor. Hiçbir kimse e, bu sorunla yüzleşmekten kaçındığı için başarıya ulaşmamış. Hiçbir tane, bir tane bile bize gösterin. Hayır. Başaranların hayatına bakın. Konuşma sorunu yaşayan insanların baş, hayatına bakın. Büyük çoğunluğu insanlar kendine özgün bir şekilde, cesur bir şekilde korkularının üzerine gitmişler. Ya demiş ki zaten ben zaten sorun yaşıyorum. Ben zaten sıkıntıdayım. Ben zaten bu sorunları içimde ata ata e, çözüm bulamadığım için ve gittikçe büyüyen bir sorun var. Yani saklıyorum, sorun büyüyor. Biraz da saklıyorum, biraz daha büyür. O zaman çözüm ne? Çözüm ne istiyor daha doğrusu? Hedefimiz ne? Sorunların küçülmesi. Şimdi <clears throat> sorunların küçülmesi için yapması gereken şey korkularımızın üzerine gitmek. Ha, bu cesareti eğer sen bir dönem yerine getirdiğin sürece korkuların ömür boyu, bakın ömrünüz belki yirmi yaşındasınız, belki on beş yaşındasınız, belki otuz yaşındasınız. Ömrün önümüzde ne var bilmiyoruz. Benim yaşım kırk üç. Ben önümde belki bir saatim var, belki bir saniyem var, belki de otuz yılım var, bilemiyorum.
Ben bari bir yıl korkularımın üzerine gideyim. Bir yıl ya böyle bir cesaretim olsun. Bir yıl korkularımın üzerine gideyim ve bir yılın sonunda ondan sonra kalan eğer ömrüm eğer otuz yıl Allah bana nasip ederse, yani diyorum ya bir saniye, bir saniye sonra da ölebiliriz. Eğer ömrüm bir saniyede varsa yine o son saniyemi de güzel bir şekilde, cesur bir şekilde konuşarak, içimde o konuşmanın hasreti olmadan ölmek istemiyorum ben. Bu bir. Ya önümde otuz yıl varsa, değil mi? otuz yıl varsa önümde, ha bu otuz yılda da ben bu sıkıntıları, bu sorunları yaşamak istemiyorum diyorsanız o zaman kusura bakmayın, yani biraz bedel ödeyin. Bir, bir yıl ya çok şey değil. Bir yıl bir ödeyin, bir bedel ödeyin. Bir yıl bu korkularınızın üzerine bir yürüyün. O zaman kendinize değişimleri gördüğünüz andan, andan itibaren bir de bak, ha, bir de bakacaksınız ki gerçekten de o bir yılın değeri, kıymeti size belki yıllar son, yıllar boyu katkı sağlayacak. Yıllar sonra değer katacak. Yıllar sonra belki sizlere çok büyük kazanımlar sağlayacak. O yüzden o bedeli ödemeniz gerekiyor. E, tabii bir yıldan sonra şunu tabii ben faraz ediyorum bir yıl. Yani bir yıl sonra tabii ki ilk belki çok ciddi anlamda iyileşmeler görülmeyecek ama en azından önceki halinize göre çok büyük çok büyük değişimler, dönüşümler olacak. E, bunu gören bilinçaltı, bunu gören beyin ne yapacak? Gittiğin yolun doğru olduğunu gördüğün andan itibaren diyorsun ki ben madem yolum doğru devam edeyim. Ve devam ediyorsun ve sonra bir bakıyorsun ki kitle konuşması, konuşmacısı olmuşsun. Bir de bakmışsın ki insanlara sunum yapan, insanlara, insanların sorunlarını çözen belki bir e, alanda uzman olan bir kişiye dönüşüyorsun. Bilemezsin. Hayatın sana ne sakladığını bilemezsin. Şimdi benim bir yıl sonra, on yıl sonra başıma neler geleceğini ben bilemem. Ben bir saat sonra başıma neler geleceğini ben bilemem. Gaybı ancak Allah bilir. O yüzden lütfen siz konuşma sorunu yaşayan arkadaşlar olarak söylüyorum. Konuşma sorunu yaşıyorsanız, bak ben de yaşıyorum. Bunu söylemekten utanmıyorum. Eskiden utanırdım ben. Hiç utanmıyorum. Gurur duyuyorum. E, çünkü bu sorunla yüzleşmekten ve bu sorunun üzerine gitmekten ve bu sorunu şöyle avuçlarım arasında bitirmekten gayet haz alıyorum. Ve konuşmanın hazzına varıyorum. Konuşmanın ne güzel bir şey olduğunu e, görüyorum. Sizler de konuşma sorunu yaşayan arkadaşlar olarak bu sorunların üzerine gitmenizi tavsiye ediyorum. Bu sorunların üzerine gitmediğiniz sürece maalesef o sorun orada kalıyor. Ben kırk üç yıldır, beş altı yıl söyle ben e, sayma, otuz beş otuz altı yıldır bu sorunla e, yani yaşıyorum ve bu sorun bitmedi. Anlatabildim mi? Bitmiyor çünkü sorunu ben hep sakladım.
Kapattım. Siz saklamayın, kapatmayın. Bir an önce harekete geçin. Bakın o zaman değişimleri kendi ellerinizle, kendi gözlerinizle gördüğünüz andan itibaren ne kadar mutlu olacaksınız. Benim şu an mutluluğumu yaşıyor, e, görüyor olmalı, olmalısınız. E, o anlamıyla sizlere de bu tavsiyemi, bu nacizane önerimi size sunmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler, hayırlı günler diliyorum.